İsim soyisim alabilir miyiz?
Afyon İhsaniye Beyköy İhsan Yaşık. Çiftçilikle uğraşıyorum. Tarımsal faaliyetim var. Ama çiftçilikle uğraşırken borularım çalınıyor. En az bu sene 300, 250-300 tane borum çalındı. Bu sinirlenerek bu yazıyı yazdım. Eğer yiğit, mertse adam gelsin benden özür dilesin. Affedeceğim. Ama özür dilemezse arkasındayım. Kimin olduğunu da biliyorum.
Bu civarlarda çok kişinin borusu çalınmış.
Çok kişinin çalındı. Onlar maliyetleri yani kendileri maliyetlerini yükselterek kendilerine çalarak şey yapıyorlar. Kazanç sağlıyorlar. Ama onları biliyoruz. Gelsinler, özür dilesinler. Yani kızarak bu yazıyı yazdım ben. Ama arkasındayım. Onları biliyorum.
Ne kadar şey çalındı bu sene?
Benim 200-250 borum çalındı.
250 borunuz çalındı.
Karşıda Veli Kaplan'ın çalındı. Köyde bir sürü civarın çalındı. Ama gelsinler. Bunlar adet haline gelmişler.
Peki nöbet tutmayı falan düşünüyor musunuz artık tarlada geceleri?
Niye tutacağız ki biz?
Boruların çalmaması için.
Ya niye tutacağız ki?
Artık ona doğru gidiyor mu yani iş?
Ona doğru gidiyor ama tutmayacağız. Bundan sonra bu yazıyı kayda alsınlar. Nöbet tutmayacağız. Bu yazıyı kayda altına alsınlar. Tamam o.
Sen devam et abi. Yürü, yürü, baka baka gel. Yol tarlaya falan.
Borucu Etcan.
Reklam olma gel.
Ya ben çek arkasında.
Bana tasarruf sana lan.
Sen niye beğendin? O yazıyı falan görmedin mi?